İnşallah öyle bir zaman gelir. Öyle bir zaman gelir ki şu kıçını başını açanların yuhlandığı, kötü insanların mezarları kazıldığı, adi hayatın umursanmadığı öyle güzel bir dünya, öyle iyi insanlar gelir ki nerede iyi yayın yapılıyor, <clears throat> nerede iyi insanlar var, herkes onların peşinden koşar. Kötü olanlar yuhlanır. Adi insanlar sevilmez. Çünkü şu an tam tersi. Şu an kötüler seviliyor. Kıçını başını açanlar izleniyor. Ama bir gün onlardan da sıkılacak insanlar. İnsanlar dostluğu arayacak. Arkadaşlığı, aileyi. Mutluluğu sanalda aramayacak. Mutluluğu bahçesindeki çiçekte arayacak. Çocuklarının gülümseyişinde arayacak. Az kaldı. Az kaldı. Bizler de mutlu olacağız.